İzmit Yürüyüş Yolu. Tarihin içinden geçtiği bir yolda yürümek, asırlık çınarların gölgesinde serinlemek ve tarihin bir parçası olmak. Burası İzmit Yürüyüş Yolu. İstanbul-Bağdat Demiryolu hattının ilk etabı. Bu yolda geçmişin anıları, geleceğimizin pırıltıları var. Tarihi yoldaki görüntü ve gürültü kirliliğine son vermek ve yaya güvenliğini sağlamak en önemli meselemiz. Bu amaçla Hürriyet Caddesi'ni yayalaştırıyor, Cumhuriyet Caddesi'ndeki trafiği rahatlatıyoruz. beş buçuk metre genişlik, bir buçuk kilometre uzunluğundaki taşıt yolunu tamamen insanımıza ayırıyoruz. Alternatif yolları, servis hatlarını, parklanmaları, her detayı planladık. Proje kapsamında üç ana odak ve üç alt odak bulunuyor. Bu odaklar açık hava sergileri, kültür ve dinlenme mekanları, sportif aktivite alanları olarak hizmet verecek. Sokak sanatları, oyun parkurları, kimliklendirme üniteleriyle yolun marka değeri artacak. yedi yirmi dört yaşayacak. Projemiz Mutlu Şehir ideali üstünde yükseliyor. Projemizin tamamlanmasıyla yayalarımız çok daha güvenli erişim kolaylığına kavuşacak. Gün görmüş çınarlarımız nefes alacak, yeşil alan miktarı artacak. Turizm ve ticaret önemli bir ivme kazanacak. Adeta açık hava alışveriş merkezine dönüşecek. Millet yürüyecek, esnaf büyüyecek. Yürüyüş yolu araç sesleri yerine insanımızın neşesiyle dolacak. Kocaeli'de hayata daha fazla yer açıyor, sağa sola bakmadan devam ediyoruz. Hayırlı olsun.